Oho. Buyur, buyur Calayır. Ne lazım saraya?
Bu sefer saraya erzak almak için gelmedim. Tutkun gönderdi beni.
Bırakın! Bırak!
Çolpan Hatun.
Çolpan Hatun değil. Çolpan Han. Dağ Hanı'nın önünde diz çökesin Gökite.
Ne istersiniz benden?
Bu altınları almanı isterim Calayır.
Bir köleyi korumak için bu kadar çok altın mı?
Sadece korumak için değil. O kölenin Kuma Hatun olmasını sağlayacaksın. Kaya Tegin'in hatunu.
Yapamam. Günseli Hatun benim kellemi alır. Bunu bir duysa Tutkun'un da kellesini alır.
Nasıl duyacak ki? Sen mi söyleyeceksin? Ama söylemezsin. Çünkü ben de senin sırlarını bilirim. Yıllardır gebe kalmasın diye Günseli Hatun'a gizli gizli iksir içirirsin.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Doğru, sen yapmadın. Ama ben yaptım. Yıllardır buradan aldığın erzağın içine kara diken tozu koydururum.
O yüzden bizim gelin hatunlar kısır. Senin yüzünden Göksaray'da hiç çocuk da olmaz.
Gök Han'ının ilk torununu bir Dağlı doğursun diye.